Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lucky Block yarışması yapıyoruz. Yanlış Lucky Block'u seçersen ölürsün. Bir sürü yarışmacı var ama maalesef bugün yanımda Akıncı yok. Akıncı bugün, Akıncı bugün yok arkadaşlar. Birçok yarışmacımız var. Şimdi onları göstereyim hemen size arkadaşlar. Superman var burada, görüyorsunuz, önünde dört tane Lucky Block var arkadaşlar. Bu Lucky Block'ların iki tanesi şanssız, iki tanesi de şanslı. Eğer şanssız Lucky Block'u seçerseler maalesef ölecekler. Kaptan Amerika, Batman, burada Venom var arkadaşlar. Joker'i görüyorsunuz. Iron Man bizimle. Örümcek Adam olmazsa olmaz tabii ki arkadaşlar. Thor, Loki, Venom var arkadaşlar bugün bizimle beraber ve Batman'i zaten görmüştük. Evet arkadaşlar, birazdan yarışmamız başlayacak. Evet arkadaşlar, yarışmamıza Thor'la başlıyoruz. Thor önünde iki tane şanssız, iki tane de şanslı blok var. Hangisini seçeceksin bakalım? Kaderin senin elinde.
Süper ayıcık. Çok merak ediyorum hangisi şanslı hangisi şanssız. Bir bakayım bakayım şunlara. Hmm. Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Allah Allah. Bana güç versin tanrılar. Başlıyorum. Ben bunu seçiyorum. Şanslı çıktı. Oh, çok şanslıyım.
Evet arkadaşlar, Thor'a şanslı çıktı. Thor bir üstüne çıkmaya hak kazandı. Eğer şanssız çıksaydı ölecekti. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarışmacımız Superman'de sıra. Superman, sana şans diliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Superman olarak hangisini seçmeliyim acaba? Şanssızı seçersem ölebilirim. O yüzden şanslıyı seçmem lazım. İlkini mi seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Uf. Bundan çok kötü hisler alıyorum. O yüzden bunu seçeceğim galiba. Haydi bakalım. Hayır. Uçan atlar çıktı. Bana şanssız çıktı.
Superman, gururunla aleve atla.
Gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ise Flash'la devam ediyoruz yarışmaya. Flash, sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkarma.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan birini seçmem lazım. Biliyorsunuz ben çok hızlıyım. Kötülerden kaçabilirim ama ölmemek de istiyorum. Hangisini seçsem, hangisini seçsem. Bakayım da şöyle bir güçlerini almaya çalışayım. Hmm, hmm. Arkadaşlar galiba ben bunu seçeceğim ya. Kırıyorum. Süper ayıcık, hadi bakalım. Oo, bana bir sürü gün çıktı. Çok şanslıyım süper ayıcık.
Şanslı devam ettin Flash. Bir üst turdasın.
Evet kaptan, şimdi sendeyiz. Bakalım hangi bloğu açacaksın.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Kaptan Amerika olarak çok zorlanmayacağımı düşünüyorum. Hangisini seçsem acaba? Görüyorsunuz kalkanımı da. Bir bakayım bakalım. Hmm, bence bu şanssız. Bence hmm, bu şanslıya benziyor ya. Galiba bunu kıracağım. Bu da şanssız gibi. Bu da şanssız gibi. Ben galiba bunu kıracağım ya Süper Ayıcık. Kırıyorum. Haydi bakalım. Ya küçücük bir balık çıktı. Bana çok şanssız çıktı.
Kaptan, sana güle güle. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'da ölümü gördü. Şimdi ise sıra Batman'de. Evet Batman, senden hünerlerini bekliyoruz şimdi.
Ya süper ayıcık. Ben normalde çok şanssızımdır. Şimdi ne yapsam bilmiyorum. Bir bakayım bakalım hangisi şanslı hangisi şanssız. Hmm, buna bakalım. Bu biraz şanssız gibi duruyor ya. Hepsi şanssız gibi duruyor. Hangisini seçsem ki? Allah Allah. Şunlara şöyle bir bakalım bakalım. Hmm, bunu seçmeyeceğim. Bunu da seçmeyeceğim. Bunu da seçmeyeceğim. Ben bunu seçiyorum süper ayıcık. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Ya bana çürük et çıktı. Elendim yarışmadan değil mi süper ayıcık?
Batman, üzülme. Sadece bir yarışmaydı bu. Güle güle. Evet arkadaşlar, Batman de öldü. Şimdi ise sıra Joker'de. Joker, çok güzel gülüyorsun bize. Haydi Joker, bize göster bütün hünerlerini. Gülüşün kadar şansında yaver gidecek mi?
Evet süper ayıcık. Şimdi bakalım bakalım hangisi şanslı hangisi şanssız. Hmm. Kötü karakter olduğum için bunların içini kesin görürüm ben şimdi. <laughs> Hepinizi yeneceğim buradaki. Bakalım bakalım. Hangisini seçsem ki ya bilemedim şimdi. Bakalım birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Benim uğurlu rakamım süpercik ikidir. O yüzden ikinciyi seçiyorum. Hadi bakalım. Çok güçlü bir olta çıktı. Kesinlikle bu turu geçtim.
İyisin Joker, iyisin. Bir sonraki turda görüşürüz. Haydi Iron Man, göster şimdi bize bütün hünerlerini.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunlardan hangisini seçmeliyim acaba? Süper Ayıcık. Bunlardan hangisi şanslı hangisi şanssız? Güçlü zırhımla hemen hesaplayalım. Şunlara bakayım. yüzde elli oranım var. İki tanesi şanslı, iki tanesi şanssız. Hemen bakıyorum buna. Hangisini seçsem ki ya? Allah Allah. Bunu hemen tarıyorum.
Hemen bunları da tarıyorum. Hmm, galiba ben bunu seçeceğim ya. Kırıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. Oo, içinden eşyalar çıktı. Bana çok şanslı çıktı süper ayıcık, galiba turu geçtim.
Tur geçtin Iron Man. Şanslı eşyalar çıkardın. Bugün günündesin. Şimdi Spider-Man'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Spider-Man sıra sende.
Evet arkadaşlar. Ben örümcek adam olarak hangisini seçsem ki ya? Allah Allah. Bunlardan hangisi şanssız ki ya? Süper Ayıcık sen bilir misin ya? Hangisi bunlardan? Allah Allah. Bir iyice bakayım. Bunu bir koklayayım bakayım. Yok bu da değil. Yok yok bu da değil ya. Hangisini seçsem bilemiyorum. Allah Allah. Bunu mu seçsem? Süper Ayıcık ben bunu seçiyorum galiba ya. Haydi o zaman Bismillah. Hayır.
Evet, Spider-Man'i de gördünüz arkadaşlar. Onu kendi kendine ölmeye terk ediyoruz ve hızla devam ediyoruz. Evet Loki, şimdi sıra sende. Bütün gücünü göster bize.
Evet süper ayıcık. Bunlardan hangisini seçsem ki? Hmm, elimdeki asamla bunlardan birine vuracağım ve şanssız olacak demek he? Beni bunlarla kandıramayacaksınız. Hmm, çok kararsızım ya. Bunu seçiyorum. Kırıyorum. Haydi bakalım. Şöyle kırayım ya. Boş çıktı süper ayıcık. Ben galiba eğlendim.
Gururunla aşağı atla. Bu kadar blok içinden boş çıkarmayı başardın ya. Sana hiçbir şey demiyorum Loki.
Görüşürüz süper ayıcık.
Defol, gözüm görmesin seni. Evet Venom, şimdi sıra sende. Göster bize.
Haydi bakalım süper ayıcık. Bunlardan hangisini seçmeliyim ha? Hmm, örümcek adamı öldürdüğüm gibi sizleri de öldüreceğim bunları seçerek. Bir üst tura çıkacağım, göreceksiniz. Hmm, bunlardan hangisini seçsem ha? Bunu mu seçsem, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Galiba bunu seçeceğim. Kırıyorum. Hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venom da öldü. Şimdi biz de hızla devam ediyoruz. Ve final etabında görüşürüz. Evet arkadaşlar, final etabındayız. Final etabında yanımızda Thor, Joker, Iron Man ve Flash var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son dörde bunlar, bu isimler kaldı.
Bakalım bu yarışmanın galibi kim olacak ve bir sandık dolusu elmasın sahibi kim olacak, bunu biraz sonra göreceğiz. Final etabında senle başlıyoruz. Hadi bakalım ne seçeceksin görelim.
Hmm, finale kaldım demek. Bu yarışmayı kazanmanın yolunu da bulurum o zaman. Finalde ben kazanacağım Süper Ayıcık, göreceksin. Bunlar da görecek. Hemen seçiyorum. Hızlı seçim, hızlı seçim, bunu seçtim. Hadi bakalım bana yardım edin. Hayır.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Joker de öldü. Bir sonraki isimle hemen yarışmamıza devam ediyoruz. Iron Man, final etabındasın ve güçlüsün. Bakalım bu sefer ne yapacaksın?
Hmm, az önce şanslı seçtim. Şimdi ne seçeceğim hemen bir bakayım. Taramalarımı gerçekleştiriyorum. Güçlü zırhım beni koruyacaktır. Hangisini seçsem ya? Hmm, karar veremiyorum Süper Ayıcık. Ama bu yarışmayı kazanmak istiyorum. O yüzden bunu seçiyorum. Hayır.
Olamaz arkadaşlar. Iron Man de ateşi boyladı. Geriye sadece iki kişi kaldı. Haydi Flash, final etabında herkes teker teker ölüyor. Bakalım sen ne yapacaksın?
Çok korkuyorum Süper Ayıcık. Ölmek de hiç istemiyorum ama bu yarışmaya da girdik bir kere. Süper hızımla bunlardan hangisini seçsem acaba? Hmm. Hepsi de çok şanslı görünüyor ama işlerinden iki tanesi şanssız tabii. O zaman hangisini seçeyim, hangisini seçeyim? Bunu seçiyorum. Gel bakalım buraya. Hayır, iğrenç bal kabakları çıktı. Eğlendim.
Flash, üzgünüm. Fakat güle güle. Evet Thor, geriye sadece sen kaldın. Eğer bunda da sen ölürsen bütün elmaslar benim olacak. Ama fakat doğru bloğu seçersen sen de zengin olabilirsin. Al sana moral için bir tane elmas. Bakalım bu yarışmayı sen mi kazanacaksın yoksa ben mi?
Elmas için çok teşekkür ederim Süper Ayıcık. Ama göreceksin bu yarışmanın galibi ben olacağım. Arkadaşlar sona kaldım. Süper Ayıcık'ı yenmek için bunları iyice gözetlemem gerekiyor. Hangisi şanslı bunların ya? Of, çok heyecanlı. Finalde zengin olma ümidim var. Süper Ayıcık. Seçimimi yaptım. Bunu seçiyorum. Haydi bakalım.
Ve ş- bana çok şanslı çıktı Süper Ayıcık ama aşağı düştü.
Bu durumda şanslı çıktı ama aşağı düştü Thor. Ne yapacağız? Ödülü paylaşmaya ne dersin?
Paylaşalım Süper Ayıcık.
Al, bu elmaslar senin olsun.
Oley. Çok zengin oldum çok.
Diğer yarısı da bende.
Oley. Çok zengin oldum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda yarışmada kazanan çıkmadı. Bakalım diğer videolarımızda neler olacak. Abone olup yorum atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.